Ama kaldığı yerden devam ediyorum. Hep kapanıyor nedense. Vallahi billahi kapandı yine. Neden böyle oluyor ki anlamadım. Videolarım böyle kalitesizliğe düşüyor. Ama aynı kişiyle yine fark edebilirsiniz. Bakın nasıl öldü. <laughs> Eşitlendik kankacığım. Oldu. Neyse şimdi devam edelim. Bir dakika dur, gözüküyor gözüküyor. Kesin buradan dolanacak. Hayır. Bildiğim gibi değil. Orada duruyor, orada duruyor, orada duruyor. Orada annesi atıyor oraya. Ah! Nasıl ya? Çıkıyorum ben. Hileci bu oyun. Zaten o kadar da güzel değil. Ya girme. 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 Neyse çıldırttın. Uyuyakaldım, ne yapayım? Arkadaşlar bu arada editler yapacağım YouTube kanalıma. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bak bu yine White Room oynuyor ama ben White Room sevmiyorum. O zaman ne oynayalım? Tabii ki en sevdiğim oyunu oynayalım. Yani Tokat Savaşları. Çünkü bu arada benim en sevdiğim oyun. İsmi Slap Battles. Evet. Şöyle böyle başlıyor. Sonra buradan istediğiniz eli seçebiliyorsunuz ama kaç kişiye vurarsanız, mesela siz ilk defa geliyorsunuz, ilk önce bununla başlıyor. Sonra 45 kişiye bu elle vurursanız bunu alıyorsunuz. Sonra böyle böyle gidiyor. Hatta ben burada değilim, ben buradayım. 5'e de az kaldı. Ama ben bunları değil bundan oynuyorum. Bu çok güzel çünkü. Görünmez olmanızı sağlıyor. Kaçta geliyormuş? 666'da geliyor. Siz de alabilirsiniz isterseniz. Şunlar Game Pass'li alıyor. Bazıları ama. Bazıları da oyunda altta şurada başarım yazarsa bir tanesini almışsınızdır. Ya bak şu. Vurma bana, vurma. Vurunca böyle oluyor. Ama sadece bu elde, öbüründe değil. Bir vuruşla gösteririm. Hatta bunun bir gizli yeri bile var, bakın şimdi. Bakın nasıl vurdum. He. Lan. Burada böyle yaptım, şimdi görünmez oldum. Ben kendimi görüyorum ama beni kimse göremiyor yani, öyle bir şey. Evet şimdi bakın şu adamı öldüreceğim. Bakın şimdi. Şu an o benim burada olduğumu bilmiyor çünkü ben görünmezim. Şu an o beni göremiyor ama ben kendimi görebiliyorum. Aa düştü lan zaten. Tamam, görünmezlikten çık.
Hop. Atlayabilirsem. Aa! Aşağı düşününce de böyle sesler geliyor. Ama buraya girdiğinizde sadece şu geliyor. Ama sadece buraya girmeniz lazım sizin. Oraya giden var mı? Tabii ki de hayır. Lan ben kaç. İnşallah düşmem. Tamam. Adamdan aynısı var. Ah! Gel lan. Ah! Ah! Öldüm. Neyse. Sinir olma. 25 saniye sonra öleceğim. Kanka sen beni öldürme gerek yok. Ben kendim ölürüm. Bak böyle komik sesler çıkıyor. Evet böyle. <laughs> Ben bazılarını gülüyorum. Mesela güldüğüm çıkarsa sizi gösteririm. Buna gülmüyorum, sadece komik ses. Hadi bakalım. Görünmez. <laughs> Adam düştü kendi kendine. Bazen buna gülebiliyorum. Gelen var mı? Tabii ki de hayır. Buraya herkes bilmiyor arkadaşlar. Buraya çıkınca ne olduğunu bilmiyorsun. Şurada bir yer var. Gelen var mı? Evet. Yok. Tamam. Çık. Aa, çık lan. Bak burada düşmek çok kötü. Ha, bakın şimdi şey var ya, bunu aldığında size şey hediye ediyor. Mesela bir tane daha aldım. Bir de bir tane el verdi. Ha bir de burada var. Buraya gizlemişler. Bir dakika, biri geliyor. İsimlerinden anlayabiliriz. Gelsin biri, bekliyorum. Gelmiyor, bekle o zaman. Burada bir şey kalmayınca yükleniyor sonra yine aynı yerler. <clears throat> Ben aşağı ineceğim. Düşmezsem. O. Düşme, düşme. Atla şuraya. Tamam, şimdi görünmez olup birine vurmayı deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Bakın şimdi. Şunu hop. Kim vurdu acaba? <laughs> Vurdum, gördünüz mü diyecektim. Lan dur. Hop. Elektriklendim. Neden? Aa, adam öldü.
Hop, öl. <sighs> Öldüm. Mesela bu ses hiç komik değil. Gayet iğrenç bir ses. Sanki adamı kınıyor. Lan! Düştüm. Bu da hiç komik değil. Ama bir tane komik olan var ya. Bir kere düştüğümde o ses çıksın var ya. Yet o ama. Bu da bir tık komik. Buna bazen gülüyorum. Hani aniden çıkıyor ya, o yüzden. İşte buna bu arada deyince ölüyorsunuz. Bakın mesela. Bakın böyle ölüyorsunuz. Sakın siz bu oyunu oynarken böyle bir şeyi kanmayın. Yoksa ölürsünüz. Osuruk. Elektrik. Adam elektriklendi. <laughs> Ay, adamı öldürürsek burada şey oluyor. Ey, dünya çok karanlık. Hadi be, sahibim aşağı düştü. Aa, düştü lan. Dur. Düşürseniz o saniye gidiyor. Artık ölmenize gerek kalmıyor. Gel bakalım. Ya yet. Bu hiç komik değil. Ağza bak. Hı. Adam da bir çıkmadı içinden onun. Üf! Ya şu Dream niye gıcık oldum? Bana vurma. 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 Bak elektrikliyor. Öl. Öl. Aa! <laughs> İşte komik, komik, komik olan bu, çok komik vuruyor. En güldüğüm o benim. Spiderman Titan. Aa! Böyle olacağını bilmiyordum. Ya doğar doğmaz öldüm. E bu gittikçe haritayı kaplayacak. Baksana uzuyor. Ama 5 milyon dakikada. Yani bir süre oynayabilirim. Bu da kar vurunca yavaşlatıyor. Bak. Ya yeter ama. Şu Dream'liğe uyuz oldum. Arkadaşlar bir saniye, video yine bitecek ya.